Bugün ikincisi düzenlenen ve yine stratejik partneri olduğumuz Türkiye Lojistik Zirvesi'ndeyiz. Öncelikle bu etkinliği düzenleyen UTİKAD ve değerli paydaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada lojistik ve tedarik zinciri alanında birçok profesyonel yönetici arkadaşlarımızla bir araya gelme şansımız oldu. Ve sektöre dair bizi bekleyen tehditler, fırsatlar, bunlara dair sohbetler etme şansımız oldu. Ve tabii ki çok değerli panellerde katılımcıların ve konuşmacıların paylaşımlarıyla yine bazı istişareler yapma şansımız oldu. Bu sene yine stratejik partneri olduğumuz bu etkinliğe birçok iş ortağımızla davet etme şansı bulduk. Ve onlar da buraya sağ olsunlar icabet ettiler. Güzel paylaşımlar oldu. Bugün tabii birbirinden değerli paneller ve konuşmacılar dinledik. Bunlardan biri de e-ticaret konusuydu. Malum Kasım ayı içindeyiz ve Kasım ayında her sene olduğu gibi yine online'a özel, e-ticarete özel bütün firmaların kampanya yaptığı bir ay ve kapasitelerin ve hacimlerin çok ciddi manada bir anda yükseldiği bir ay. Tabii biz de hizmet veren taraflar olarak bu kapasite artışlarına kaynak planlamamızla çok hızlı bir şekilde cevap verebiliyor olmamız lazım. Bugün de yine panelde konuşuldu. Hem için ihracat tarafı hem yurt içi tarafında hem dağıtım hem depolamadaki fulfillment hizmetleri tarafında neler yapılabileceği istişare edildi. Biz de Akca Lojistik olarak iş ortaklarımıza, online fulfillment alanında hizmet verdiğimiz paydaşlarımıza Kasım ayında onlardan gerekli öngörülerini alarak hazırlıklarımızı yapmış durumdayız. Yine her sene olduğu gibi bu sene de çok güzel bir operasyon kurgusuyla bütün bu hacimleri karşılayacağımıza inanıyoruz. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Sektörümüzde böyle kıymetli etkinliklerin artmasını da diliyoruz ve TÜKAD'ı da bu başarılarından ötürü tebrik ediyorum. Biz de elimizden geldiğince destekçileri olmaya devam edeceğiz.